Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Planet 4 Story atıyoruz. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yanımda bir konuğumuz var.
Güzel düşünüyorum ve 2002 milyon gelirse Planet 2'yi de çekeceğiz. Planet 2'yi çekemedik çünkü.
Oğlum niye Planet 2'yi çekmedik biz ilk ya?
Abi arkadaşlar biz büyükten küçüğe, büyükten küçüğe kardeş.
Saçma oldu. Bizde büyükler öncelikle gelir. Bizde bu kural kanka. Bizde bu kuraldır. Yanımda benim en sevdiğim arkadaşım Meko var. Nasılsın? Bu kadın...
Aa ben oradayım lan, kendimi görüyorum. Aa.
Lan ben öyle oyun... Lan arka planda oynuyoruz biz. Ben ne yaptım?
Ben de ne yaptığımı bilmiyorum.
Arkadaşlar güzel video ama bu uzun sürecek bir story olacaktır kesin. Ben neredeyim abi? Beni almadan gittiniz herkese yahu.
<laughs> Bak ben buradayım.
Ben de buradayım. Zıpla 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 zıpla.
Arkadaş olmak isteyen var mı?
Bu odanın içinde ne yapacağız?
Bu ne lan?
Odayı zombiler mi basacak yoksa?
Bilmiyorum, ben hiç oynamadım.
Ben de hiç oynamadım oğlum. Ne oluyor?
Oradaki anahtara ulaşmamız lazımmış. Nasıl?
Oha abi ya!
Ulaşmasak daha iyi olabilir mi?
Nasıl alacağız biz onu?
Bilmiyorum.
Oğlum adamlar yatağın üzerinden atlayacağız kanka.
Atlanmıyor ama.
Bekle. Ya yapamadım.
Doğru. Oha adam doğru yatağı seçti lan.
Buldu mu?
Bu tabi lan.
Aldı mı anahtarı?
Alamadı ama. Ben alacaktım. <laughs>
Alamadıysa yanlış kişi seçti.
Yok lan oğlum. Oha yatağa bak lan, benim oraya atıyor.
Oğlum her yatak atıyor ya.
Atmıyor. Bak her yatak böyle şey yazıyor mu?
Bak başka yatak var.
Oha lan. Beni havaya bir adam bu işi çözmüş kardeşim. Anladım. Çok yakınlaştım. Dibindeydi. Sonra gitti. Vallahi ya. Aç.
Abi dibine kadar girdim.
Girilmiyor da.
Alamıyorum. O sıkıntı.
Oğlum yanına uğraşacak şimdi hadi. Şundan bunu tamam.
Hepsi
Ne lan?
Oğlum bu yatak uçuyor.
<laughs> Hani uçuruyordu lan bizi?
Ben aldım anahtarı.
Ha?
He, evet. Oğlum ya oynatıyorlar oynatıyorlar, zıpladım. Oğlum tabloyu görüyor musun? Tabloyu görün.
Oha görüyorum valla, en önde ben gidiyorum.
Arkadaşlar tabloyu görüyor musunuz? Oğlum arkadan canavar gibi sıkıyordu.
Oha gizli geçit vardı burada. Arkadaşlar en önden gitmenin ben buldum. İlkini ben buldum. Önden gitmenin challenge'ı.
Abi kralın yüzüne bak bende.
Ah be, kim buldu?
Oğlum ben iki tanesini buldum.
Ben üç tanesini buldum.
He.
Lan şu tablonun içine giriliyormuş ya. Oha adamlar gizli geçit buldu. Ha peki. Aa tam
Oğlum tablonun içinde var. Herkes bir odayı araştıracak. Arkadaşlar şimdi anladım. Bak 8 tane kral tacı var mı?
Çık, ben burayı araştıracağım.
Oğlum kol var ya salak. Burada kol var.
Aha görmedim onu. <laughs>
Kolu açtım kolu.
Hangi kapıyı açtın?
Kolu açtım arkadaşlar.
Benim
O kapı benim.
Benim. Ben de girdim.
Benim.
Ben de girdim.
Ben de gidelim. Ben bodunu kırmazsam.
Oha lan beni nereye attı oyun? <laughs>
Olmadı. Bir şey diyeyim mi? Ben bu story'de öleceğim.
Ben reset atıyorum, sen de reset at.
Niye? <laughs> Emin misin çık bir? Hayır, 2 dakika bekleyin. Kitaplığın içinde mi kaldın he?
Evet oyunun bug'ı oldu.
Emin misin? Bak oldu he?
Hı hı.
Emin misin?
Çıkılmıyor bak.
Basma basma. Ne lagı oğlum, şu kapı ardından çıkacaksın. Bak şimdi. Bak şimdi yine bak.
Oha!
1 2 3.
Abi mağara çöküyor kaç. Hadi buraya.
Allah!
Dedim ben hayır.
Ben öldüm.
Arkadaşlar bu bölümü oynayamadık. Bu bölümü geçmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Değil mi Meko?
Aynen öyle.
Yani
Sizden en az 1 milyon like, 2 milyon like istiyorum.
arkadaşlar 10.000 like bekliyorum. Bu video 10.000 like gelirse bunun devamını çekeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye.